Hepinize merhabalar, ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle FTX token ve FTX borsası hakkında genel bir yorum inceleme yapacağız. Bildiğiniz üzere tüm işlemler hemen hemen tamamlanmış durumda. FTX kullanıcılarına geri ödemeler yapılacak ama şöyle yapılacak: USD Tether, o döneme ait USD Tether bandı üzerinden ödemeler sağlanacak. Bu da ne zaman yapılacak? 2025'in ilk çeyreğine kadar hepsi tamamlanmış olacak. Biz de bir FTX token'ı inceleyelim. Buradan nasıl bir kar elde edebiliriz? Onlara bakalım. Videomuza başlamadan da söyleyelim ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, FTX token şöyle bir gelelim, tümü diyelim. Gördüğünüz gibi Türk lirası bazlı 800 liralara kadar çıkmış bir borsa token'uydu arkadaşlar. Evet, FTX token'ın piyasa değeri şu an 18 milyar 350 milyon Türk lirası. Çok güzel bir değeri var. Hacim olarak baktığımız zaman 24 saatlik hacmi 569 milyon lira arkadaşlar. Toplam arzda 328 milyon, 329 milyon arzı var. Bir ara çok popülerdi. Bildiğiniz gibi CZ geldi. Biraz ortalığı karıştırdı. Zaten dönüp baktığımızda sıkıntılar da zaten patlak vermişti. Sonra da arkadaşlar gereken oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim bir günlük analizini inceleyelim. 55 bantlarında arkadaşlar açmış, 51'leri görmüş, daha sonra tekrar 55'lere gelmiş. 7 günlük grafiğe baktığımızda da 63 TL bandından 55'lere gerilediğini görüyoruz. Son bir ayda da 84 hatta 100 liraları görmüş. Bir senelik baktığımızda da 150 liralardan arkadaşlar bu pozisyonlara gelmiş. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Şu an 55 lira bandında ama şu var. FTX arkadaşlar geri ödemeleri yapmaya başladığı zaman güzel bir artış gerçekleşecek. Haberleri güzel bir şekilde takip etmemiz lazım. 2025'in ilk çeyreği diye arkadaşlar konuşuluyor. Bu yılbaşı zaten yaklaştı. Belki yılbaşında da yapılabilir ama 2025'in ilk çeyreği diye arkadaşlar bilgilendirme yapıldı. Şu an 55 TL bandında FTX token elinde tutan kardeşlerimiz beklesin. Yakın bir zamanda alanlar da arkadaşlar şu var. Ben şunu biliyorum, şuna eminim arkadaşlar. Geri ödemeler başlatıldığı an itibariyle FTX token yine tekrardan %50, %70, %80 oranında bir artış gerçekleştirecek.
Bu birkaç kere daha tekrarladı. Sadece bir haber bile çıksa tekrardan aynı şekilde arkadaşlar uçuşa devam ediyor. Şu an elimde Shiba Token, Shiba Coin, Shiba Token neyse tutuyorum. FTX Token da almayı düşünüyorum. Biraz daha zamanı geçirmeyi arkadaşlar planlıyorum. Çünkü şimdi örnek veriyorum, 50 bin atsam %80 atsa güzel para arkadaşlar. Yani bu tavsiye olarak bunu algılamayın. Bunlar arkadaşlar birazcık fırsatçılık. Fırsatı iyi kollar, zamanında girerseniz güzel bir şekilde kazanırsınız. 2025'in ilk çeyreğinde de ödemeler sağlanacak. Benim de oradan alacağım bir para miktarı var arkadaşlar. Ben de onu bekliyorum. Gelsin, onlar da zaten altcoin'lere basacağım. Genel olarak FTX hakkında vereceğimiz bilgiler bu şekilde. Açıklama geldiği an arkadaşlar tekrardan uçuşa geçecek. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı özellikle unutmayın. Bir beğeni de atarsanız, bir beğeni de çok görmeyin arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Eğer FTX token hakkında ya da FTX borsası hakkında sormak istediğiniz sorular da olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.